Sizlerle Minecraft oynuyoruz. Şimdi ben bir şey yapacağız. Ne?
Arkadaşlar şimdi ne yapacağımızı ben şimdi oraya gidip göstereyim. Köprünün sonuna git arkadaşım.
Arkadaşlar köprümüz böyle ve çok uzun bir köprü.
Hem de yerden yüksek biraz, onu alıp yerden aşağı doğru yol yapacağız. Şimdi gidiyoruz.
Şimdi
Binalar falan yapacağız. Arkadaşlar saat tam bu saatlerde
yani arkadaşlar saat on bir on bir gibi.
yarın arkadaşım tabletini de getirecek. Beraber Minecraft'a gireceğiz. Kaçırmayı unutmayınız.
Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Bu yolu aşağı doğru bir yol çekeceğiz.
Evet.
Yani şu sarı şey, şeritlerimizi yapalım şöyle. Arkadaşlar şimdi böyle kötü duracak ama yaptığımızda
Ama bir gittikçe büyüyecek. Arkadaşlar size polis merkezi yapımını da göstereceğiz.
evet arkadaşlar hem kendimiz yapıyoruz bunları.
Çok uğraştık arkadaşlar. Bir ay ya da iki ay geçmiştir.
Bir aydır buna uğraşıyoruz. Ee, inşallah bir ay sonra e, bir ayda bu böyle güzel bir e, şehir kurma kurarız.
Şehir kurarız. Arkadaşımın Minecraft tableti de geldiğinde
Arkadaşlar benim Minecraft'ım vardı. Ee, var.
şehri bayağı bir büyük.
Evet, burada marketler var. E, polis binası var.
Evet arkadaşlar ben de yapacağım. Hatta site falan da yapacağım. Arkadaşlar B C iki bin dokuz yüz doksan bir kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımın adı B C iki bin dokuz yüz doksan bir. beş aboneyiz. Minecraft çeke çeke. Futbolları da çekiyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Size Minecraft hilelerini de tanıtacağız yarın.
Şimdi arkadaşlar bu sarı çeşitli şeritleri aşağı doğru yaptık. Şimdi da en zoru da onun daha da zoru siyah yerlere geldik. Yo, aa, buralar daha kolay. Şimdi arkadaşlar böyle e, siyah şerit, şimdi siyah yerli siyahlıkları yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar biz bunları yapmak için çok uğraşıyoruz.
E, ba- ba- Emir babamı arar söylerim, gitmeyeceğiz.
Arkadaşlar yavaş yavaş akşam olmaya başladı.
Evet arkadaşlar, yolun yarısını yaptık. Ee, diğer günde yapacağız arkadaşımla beraber. Tek kişi yapmak uzun sürüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yavaştan akşam oldu. Şimdi birazdan uyumamız lazım.
Evet, ka- evet hem de videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Şimdi bir uyuyup videomuzu sonuna videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Hayırlı cumalar.